Sağlıklı ve eksiksiz beslenmenin önemini yaşayarak öğrendiğimiz bir yılın ardından yeni yıla Nutriway'in Premium Besin Takviyesi Double X'in geliştirilmiş yeni formülüyle başlıyoruz. Dünyanın öncü multivitamin ve multimineral markası Nutriway Double X, içeriğindeki 12 vitamin, 10 mineral ve 5 renk grubundan gelen 21 bitkisel bileşen ile beslenme açığımızı kapatmamıza yardımcı oluyor. Hem de yeni formülündeki zerdeçaldan gelen kurkuminoidler, biberiyeden gelen rozmarinik asit gibi eşsiz bileşenlere ek olarak antioksidan özellikli turunçgiller ve mor renkli orman meyveleri gibi 21 bitkinin özel karışımı Phytoblend ile çok daha zengin, çok daha renkli. Siz de bağışıklığınızı ve enerji metabolizmanızı desteklemek ve hücrelerinizi oksidatif hasara karşı korumak için Nutriway çiftliklerinde sürdürülebilir organik tarım uygulamaları ile yetiştirilmiş bu rengarenk bitkileri günlük beslenmenize ekleyin. Nutriway Double X.